Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi. Selamünaleyküm. Hoş geldin abi.
Ne yapıyorsun abi?
İyi abi. Hoş geldin.
Ne var ne yok?
İyi, sıkıntı yok abi.
Nasıl gidiyor?
İyi, devam ediyoruz abi.
Var mı sıkıntı?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi şu anda.
Hayvanların durumu nasıl?
İyi bunlar abi yeni sütten kesiyor. Kuzular 3 aylık.
Tamam.
İyi, sıkıntı yok.
Bunlar dişi olanlar mı?
Erkek de var içinde. Az var.
Erkek de mi var?
Aha, bunların çok dişi abi.
E artık erkeklerini ayır canım. Ayırma zamanı gelmiş.
Aha, bunların ayırma zamanı geldi abi, ayıracağız.
Bunlar doğumlar.
Evet, yeni doğumlar abi. 3-4 günlük.
Tamam. Var mı ishal falan sıkıntı?
Yok, şu anda bir sıkıntı yok abi.
Yok. Nasıl ikizlik?
Bu yeni. İkizlik iyi abi.
İyi mi? İyi maşallah.
3'e 2 200 abi.
İyi maşallah.
Aha.
Bunlar sağlam taraf mıydı yoksa?
Bunlar sağlar tamam, aynı anda koç da bıraktık. Şu anda içinde koç da var abi.
He, hem sağıyoruz hem de koç da var.
Aynen abi. Koç zamanı geldi.
Tamam.
Koç bıraktık. Bunlar hepsi atsak.
Nasıl süt durumu?
İyi, şu anda 6. aya giriyoruz. Koyun baş 1 kilo süt veriyor.
He.
İyi. Aha.
İyi maşallah. Allah daha iyi etsin.
Abi.
Herhangi bir problem yok.
Yok, şu anda sıkıntı. Bunlar da toklular. Atsa toklular.
Ne zaman koç katacağız bunlara?
Şunda kattık mı içinde de koç var abi.
He.
Bunların içinde de.
Var mı?
Evet abi.
İyi.
Hava sıcak için koçlar da yatıyor.
Ne zaman koç kattık?
Bugün 4. gün oldu abi.
Dördüncü gün mü?
Ayın 14'ünden falan katmıştık.
Çalışırlar mı peki?
14 mi 15 mi? Şu anda 2 tane çalıştı bunlardan.
He.
Bunlardan da aynı. Bunlardan 5-6 tane çalıştı.
He.
Şu anda yeni başladı. Bunlar da lagın koydular abi. Bunlara da koç attık. Aynı anda bunları sağladılar. Bunlarla beraber.
He. Onlar az saptı. Bunlarla bunlar.
Aha, aynen abi.
İyi. Diğer taraftakiler?
Onlar tohlular abi.
Onlar da toklu.
Aha.
Tamam. Sağmanende memnun musun Apo?
Evet abi, sıkıntı yok.
Var mı sıkıntı?
Çok yok yok.
Çalışıyor da.
Aynen. Sıkıntı yok abi.
Bunlara koç katmadık.
Yok abi, bunlar biraz küçüktü.
He.
Ondan dolayı koç atmadık.
Tamam. Bunların kırkılma zamanı gelmiş ama.
Aynen abi. Bunlar kırpma zamanı geldi.
Bak geç kalmadan bunları kırktıralım.
Aha, bu yarın öbür gün başlıyor.
Çünkü kışa gireceğiz. Geç kalırsak olmaz.
Aynen öyle abi. Hallederiz.
Bunlar gebe.
Bunlar gaba abi. Bunlar geç gaba. Bunların gabasında 3 ay var. Doğum zamanında.
Doğuma 3 ay var. 2 aylık gebeler yani.
Evet. Aynen abi.
Tamam.
Bunlar da şu anda doğum başladı bunlar da abi.
Bunlarsa doğuma yakın.
Aha, bak orada bir tane doğdu.
Başladı değil mi? Ha, iyi maşallah.
Aha.
Ne zaman, sabah mı doğdu?
Aha, bu sabah doğdu abi.
He, bir tane mi doğdu?
Bu bir tane doğdu. Dişi doğmuş.
İyi maşallah. Dişi mi erkek mi?
Dişi abi.
İyi elhamdülillah.
Bu taraf neydi?
Onlar da aynı grup abi. Onlar mamasını doldurmuş koyunlar. Ayırdık. Gece gündüz göz kulağı oluyor biz de ondan bakıyoruz.
He, ağacı bunların doğdu doğacak ha.
Aynen abi. Bunlar hepsi mamasını doldurmuş. Baksana onlar hepsi.
He maşallah.
Aha.
Memesine baksana.
Aynen abi.
Peki bu içindeki kuzular doğanlar mı?
Evet abi. Bunlar da dün bugün doğarlar.
He. İyi, ha tam bir sıkıntı yok yani.
Yok abi, şu anda hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Ali veteriner gelip gidiyor mu?
Ve geliyor abi. Her iki güne üç güne bir geliyor.
İyi.
İş olduğu zaman arayacağım, o da geliyor. Aradığım zaman. Sıkıntı yok.
Tamam. Tamam inşallah. Hadi görüşürüz.